Kanka hadi biz gezeceğiz, gel girelim. Lan belki evde elmas vardır. Lan gel girelim. Ha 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 ha. Gülümseyen varlığın bölgesine. Lan kapılar kilitlendi. Gülümseyen varlığın bölgesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size mükemmel bir şey yapacağız. Ne mesela? Bunu yapacağız. Ah, lav geliyor, kaçalım. Kanka çık. Gel kaç kaç kaç, ev yanıyor, ev yanıyor. Kaç kanka. Tamam kanka ya, ben de şey nasıl yanmıyor yani, fizik kurallarına aykırı bu. Lan! Yanlışlıkla vurdum, gel. Gel medkit arayalım gel. Medkit arayalım gel. Gel girelim şuraya. Kanka. Lan! Ar- İyi misin dostum? Elimi tut. Dostum elimi tut. Arkada galiba ölmüş. Arkadaşım nerede? Arkadaşım. Arkadaşım neredesin? Arkadaşım. Arkadaşım. Lan sen kimsin? Arkadaşım nerede? Kaç arkadaşım. Arkadaşım nerede? Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 abi yardım et. Ne oluyor? Kaç. Arkadaşım. Dur dur arkadaşım burada mısın? Aa burada. Ne kafası lan? Aa. Elime geldi. Lan bu benim kafam. De, bir de gel bir, bir de gel bir. Burada bir tane zaman makinesi var. Yani şu anlama geliyor. Gel bir. Lan girme. Bir dakika, pili yok. Şu an yani şu an anlama geliyor. Ben gelecekte öleceğim. Gelecekte öleceğim anlamına geliyor. Bu benim kafam gelecekteki. Çalışıyor da pil lazım. Hadi pil toplayalım kanka, mal mısın? Aa, kankam öldü. Ya kankamın amına. Tamam hadi. Şimdi pil bulalım. Domuzlarda pil varmış.
Şimdi evet onu ver. O, evet o pil ver. Lan mal. O çabuk kus onu. Arkadaşım kus çabuk. Aa vallahi kustu. Tamam. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Koydum. Şimdi gel. Şimdi ben giriyorum. Birimizin girmesi gerekiyor. Ben gireceğim. Lan ben gireceğim ben. Birimizin girmesi gerekiyor. Giriyorum. Hmm, hmm, geldim. Lan gelecekte de hiçbir şey değişmemiş. Lan bu ben miyim? Bu ben miyim? Tam bu benim lan. Lan kendim ölüymüşüm. Bir de yıl otuz üç he. iki bin otuz üç yılı bir de. Lan hayır. Arkadaşım. Kilitli kaldım, yardım edin. Arkadaşım. Zamanda kilitli kaldım. Kendi zamanıma dönemeyeceğim. Arkadaşım çabuk kurtar beni. Sen de gir içeri arkadaşım. Kanka. Nasıl çıkacağız buradan? iki bin otuz üç yılındayız. Az önce kendi cesedimi gördüm. Lan hayır. Do- domuzla ilgili değil. Gel. Pille alakası yok. Birisi dönmemiz için birisi bana telefon göndermesi lazım. Nasıl göndereceğiz ya? Telefon gönderip onunla konuşmamız lazım. Bir dakika, ben telefon çıkartıyorum. Merhaba. Lan bizi buradan çıkartabilir misin? iki bin otuz üç yılında takılı kaldık da. Seni oradan çıkartamam. Çünkü sen geçmiştesin. Anne? Yo. Ben iki bin kırk ikideyim geri zekalı. <laughs> Yani seni geri döndürmem imkansız. Nasıl imkansız ya? Kanka geri dönmemiz imkansızmış. Lan nasıl bulacaksın? Tüccar köylüyle konuşalım mı? Lan! Arkadaşım hayır. Hayır.
Hey gelin. Hasta yok. Abi hasta yok. Nerede? Arkadaşım nerede? Bu nasıl şaka lan? Bok gibi şaka yaptın. Bok gibi şaka lan. Çok komik amın. Aa, telefon alıyor tekrar. Dın dın dırı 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 dın. Evet. Lan bizi buradan çıkarmazsan seni sansür yaparım. Sen hayırdır bana küfür ediyorsun lan? Hmm. Lan sus. Vallahi öldürürüm vallahi. Hadi çıkart beni. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kimsin lan? Arkana bak. Haha. Selamun aleyküm. Gel lan buraya. <laughs> Gel buraya. Öldüreceğim seni. Öldü keriz. Yardım edin. Ölüyorum. Yardım et. Sen kimsin? Senin arkadaşın mı? Hmm, tamam. Arkadaşımın, arkadaşımın, arkadaşımın dedesinin ama anladım. Az önce arkadaşın geldi, o yüzden söylemem. He, onu geldi. Aa, el yanıyor. Lan pil işe yaramaz diyorum. Pil işe yaramaz. Dedin onu nereden buldun oğlum? Tamam ben bu pili koyayım bakayım çalışacak mı? Kanka bay bay. Hmm. Lan yine aynı bölgedeyim. Neyse kanka ben başka bir yere gidiyorum. Hmm. Hmm. Hey dostum. Yıl kaç? bin dokuz yüz üç. Lan bin dokuz yüz üç yılına nerede geldim ben? Döveceğim seni.
Döveceğim lan seni. Lan yıl neden bu kadar az? Ben iki bin yirmi beşten geldim. Arkadaşımı da bulamıyorum bir türlü ya. Yardım et. Ver. Bir tane daha gördüm, onu da ver. Tamam hemen. Tamam. Hmm. Kankama tuzak hazırlayacağım. Hadi kankamın gelmesini bekliyorum. Kanka tamam gel, git ileri. Kanka gelsene bir git. <laughs> bir Nisan. Lan. Ya bir Nisan yaptım kanka, çak hadi. Çak lan. Tamam. Bu arada burası ne olduğunu öğrendim ha kanka, gel. Burası eğlence merkeziymiş. Buranın nesi eğlence merkezi lan? Kandırıyor musunuz sansür? Deme ya. Kandırıyorlar bizi. Bence de bok var. Abi birisi arıyor tekrar. Aramasın da neyse. Evet. Ben gülümseyen varlık. O kim ya? Neyse boş ver. Arkadaşım selamünaleyküm. Aa! Merhaba. Kusuyor. Çok korkunçtu.
Ah. Ha. Arkadaşım yardım et. O kadar çok kustum ki bayıldım. Kalkamıyorum. Yardım et. Tuttum. Tamam. İyiyim. Kanka geleceğe gidelim mi? Bu, bu balçık da bu belki işe yarıyordur. Yani kusmum. Hadi. Hmm. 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 Lan. Oğlum gelecek çok gelişmiş. İkinci kat olmuş bak. Birisine sor bakalım. Ben de şuraları azıcık araştırayım. Ne var ne yok diye. Bu, acaba yıl kaç? Bilmiyoruz. Ne? otuz yıl mı? üç bin otuz ebesinin amı. Oğlum biz nereye gittik ebesinin amı ya? üç bin otuz. Ebesinin amı cidden. Oğlum ikinci kat var lan baksana. Tam burayı biz alalım. Burada biz olsun. Bizim evimiz olsun burası. Acaba zamanda geriye gidersek bu ev yıkılır mı? Hı? Yıkılır mı? Hayır. Yo, rastgele gelmiyor. Ben seçiyorum. Ama bazen rastgele geliyor. Hadi gel. Girelim. Aa yok olmuş. Daha bak daha eskiye gittik değil mi kanka? Tamam git sor hadi bakalım. Oğlum kusma oğlum iki yıldır burada mı duruyor mu? Neyse daha fazla galiba. Merhabalar, yıl kaçtayız? iki bin yirmi beş. Aa tamam. iki bin yirmi iki bin yirmi beş.
Acaba daha yeniye gidip, acaba daha fazla yeniye gidip buralarda ne oluşacağını görelim mi kanka? Hı? Bakalım. Bakalım mı? Harbiden ya, belki para falan buluruz. Hadi gidelim. Kanka kaç yılındayız acaba? Lan! Belediye yapmıştır. Boş ver de oğlum yollar eklemiş lan. Bir de benim elimde niye kazma var? Vallahi ya çok ilginç. Lava hala duruyor, hala düzeltmemişler mallar. Tamam hadi orada. Ben de gezeyim şuraları ya azıcık. Hoş bulduk. Ee, şey kaç yılındayız acaba? üç bin elli. üç bin elli mi? Lan yok. üç. üç bin değil aslında, otuz bin elli. Kanka aslında yanlış söyledi o. üç bin değilmiş. otuz binmiş. otuz bin ellideyiz şu an. Yo. Belli zaten otuz bin elli oldu. Market diyor, bir dakika. Bana bak. Bana bak, kapalı, gel gel gel. Teyze yiyeceğiz bak. Gel. Bak. Anladın mı? Gel şuradan kazalım. Be, gü- güvenlik var. Güvenlik var. Güvenlik. Aa, güvenlik uyuyor. Çal çal çal. Çal çal çal. Güvenliğin kafasına vuralım hadi. Don. Neredesin? Tamam buradayım. Fena çal, gel gel. Büyülü altın elma mı? Ama büyülü lan. Bu ev bizim olsun mu ya? Bu yıldan gitmeyelim. Çok iyi yılmış bu.
Tamam. Getir. Aa! Hmm. Kanka bir şeyler oluyor. Çığlık sesleri var kanka. Aa! Bakalım. Aa! Hmm. Steve, senden mi geliyor sesler? Beni elimi tut. Aa! Arkadaşım çok korkuyorum. Herobrine, her, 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 Herobrine geldi. otuz bin elli yılındayız. Evet. Çok korkuyorum. Aa, çok. Yardım edebilir misin? Zaman makinesi ne? Oğlum zaman makinesi ne? Herobrine geldi diyorum. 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 Hmm. Gel lan buraya. Ma. Hmm. Öleceksin hem de ne, ne enfes tatlardan öleceksin. Gel buraya. Ha ha ha. Ah! İçime Herobrine girdi. İçime Herobrine girdi.
Ne alaka? Zaman makinesinin pili yok. Hmm. Hmm. Ne oldu buraya? Kanka anam çok korkuyorum. Şurada gülümseyen varlık mı var? Herobrine. Hmm. Gel buraya. Hmm. Bu iş burada biter. Hmm. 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 Yapacağım. Çünkü bu senin sonun olacak. Hmm. Enfesti. Sen dememi ister misin? Gel buraya. Seni de yiyeceğim. Gel buraya. Seni de yiyeceğim. Hmm, hmm. Benim havam ne söyleyeyim mi? Gece yarısı. Kanka yardım et. Gülümseyen varlık gir. Yardım et. Ah. Hayır. Ya, onu lava gittikten sonra kaçtım beni saldırır diye. Sonra böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Ne oldu? Ne makinesi lan? He tamam anladım, gel gel gidelim. Hmm. Hmm. Ondan ne kadar gelişebilir? Gel bir bakalım. Tam git soruya. Yıl kaçtayız? kırk bin elli beş. Lan ebesinin ama kanka. Neyse. Ne evi lan? Bak burada yeni bir ev yapılmış. Helikopter lan o. Bak helikopter var. Helikopterler. Ha, bize yardım edebilir misiniz? Bir şey soracağız. Devam uzattılar lan. Neyse çıkalım hadi. Aa, pardon bir şey sorabilir miyim? Bizim zaman makinesi bozuk. Onu bir tamir edebilir misiniz? Ben ederim. Tamam hadi geliyorum.
Gel. Hala kusmam buraya duruyor burada. Hadi gel. Tamam dedim. Çok korkuyorum. Arkamda bir şey var galiba. Hmm. Seni öldüreceğim. Hmm. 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 Sadece şey yapmak istemiştim. Son iki, bir, üç, dırı dırıdın, dırı dırıdın, dırı dırıdın. Son bir, iki, üç, dırıdın, dırı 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 dırıdın. Molla teçeme dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Molla teçeme. Yo.